Benim canım benim bir tanem divana gelmiş.
Ah Safoş.
Ben geldim.
Ah Safim benim.
Safiye Soyman, ben sana doymam.
Aşkım, aşkım.
Oh oh oh, öpüşemiyoruz.
Gel, gel, gel aşkım.
Canım ama elimi öpeyim önce ya.
Hadi.
Ya Kurban Bayramı hayatım, Kurban Bayramı olduğu için bayram bir daha öpüyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Herhalde.
Bir daha öpeyim de harçlık alayım. Ay uğurlu.
Herhalde yavrum.
<laughs> Ay benim canım gelmiş Bodrum'a da. Ben nasıl gelmem senin böyle elini, o güzel elini öpmeye.
Aşkım benim, canım benim.
Tatlım benim bir tanem.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Bayramını kutluyorum.
Sağ ol. Dur sana uğur parası vereyim.
Canım. Aa, bayram harçlığımı alıyorum ayol, şuraya bak.
Hay Allah.
Uğurlu para. Hindistan'da almıştım. Hindistan'da almıştım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya küçük bir şey ver de imza atayım ona ben bir. Öyle fazla büyük para istemiyorum. Uğurlu. Şu, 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 şu. Bir tane şu. Bir tane, bir tane şu, şu. Bak 100 lira alıyorum, üstüne imza atacağım.
Tamam.
Tamam, bitmiştir çünkü çok uğurludur.
Ah.
Yani bir tane, ay bak hiç kendi vermeden görüyorsun ben alıyorum.
Koy kız.
Çünkü Hindistan'da çok elimdeydi bu çantalar. <laughs> Canım benim.
Ne var ne yok?
Canım benim, çok iyiyim yavrum benim.
Çok güzelsin.
Ay canım benim.
Canım benim.
Hayırlı uğurlu olsun programın.
Sağ ol aşkım. Çok teşekkür ederim.
Bol reytingler olsun.
İnşallah.
Canım benim.
Oy oy suratını severim senin ben.
Beni çok sever. Beni seviyor musun?
Ah, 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 ah.
Çok. Ay ben de seni çok seviyorum. Ay.
Merhaba. Herkese merhaba. Hepinize çok mutlu, çok güzel, huzurlu, sağlıklı bir bayram diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte. Ama tedbiri elden bırakmayalım diyorum. Yine mesafeyi biraz koruyalım, dikkat edelim. Nice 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 bayramlara inşallah. Bütün güzel dileklerimi gönderiyorum hepinize.
Hello.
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 Ay neredeyiz efendim? Divamıza bayram ziyaretine geldik. Elini öptük, harçlığımızı da aldık. Değil mi Gülben?
Hem de daha neler neler, maydanozlu köfteler.
Nasıl?
Bayramlar.
Gelmez miyiz? Seve seve.
Zaten dedim ki Gülben'e Bülent Hanım'a geçiyorum dedim. İşini gücünü bırak hemen gelmem lazım.
Uçarım.
Aynen öyle uçarım dedi.
Bayram hediyesi.
Seyredecek olan herkesin de Gülşah'cığım.
Evet bayramın.
Evet. <laughs> Hayırlı bayramlar diliyorum herkese efendim.
Aşkım kelebekli elbisen. Evet.
Benim güzellerim gelmişler böyle böyle böyle.
Ay aşkım benim. Evet tabii ki sizi ziyarete geldik.
Canım hayatım onlar şimdi anlamadım.
Tabii ki duyuyorlar Bülent Hanım.
Aman bunlar da Alay ediyor manyaklar.
Ama Bülent Hanım sizin söylediklerinizi...
Estağfurullah. Cuma günü Günay'da Bülent Ersoy.
Ha, evet doğru. Ay acaba ne giyecek? Kim yaptı acaba?
Ya kolları nasıl acaba?
Ay Allah'ım Allah'ım. Bilmiyoruz.
Neler sarkıyordu?
Ay bilmiyoruz Gülben Hanım.
Hangi şarkıyla çıkacaktı?
Ay, hepsini Cuma günü göreceğiz efendim.
Hepsi için beklemede kalın.
Günaydayız. Günaydayız yalnız. Ben de vokaldeyim sanki. Giderken sahne Bülent Hanım, bu dünyada sesi olmayan tek astrolist benim.
Ama sen zaten Allah sana o özelliği vereydi.
Sen var ya sen. Evet.
<laughs>
Yanmıştık.
Yanmıştık
Evet.
Ay aşkım benim.
evladım.
Daha neler canım, estağfurullah. Efendim size hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Herkese mutlu bayramlar diliyorum. Allah hayatlarınızı hep güzel bayramlar geçirsin. Hepimizin bayramı mutlu kutlu olsun.
Günaydın canlarım. Hepinize iyi bayramlar. Sabah erkenden uyandım ve ayvalık tost ya da pide diye ölüyorum. Tuttum kendime. Vegan çorbamı içiyorum. 2 ay vegan besleneceğim yine. Böyle 2 ay normal gidiyorum, 2 ay vegan yapıyorum. Mükemmel bir şey. Keşke hayatım boyunca vegan beslenebilsem. Çok istiyorum. Hem hayvanlar için hem sağlığım için. İyi bayramlar.
Her günün neşeyle dolsun, sağlık olsun, umut olsun. Benden size selam olsun, bayramınız kutlu olsun. Gününüz sevinçle dolsun, sağlık olsun, umut olsun. Aşk ile selam olsun, bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar dilerim.
Merhabalar. Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize sevgi ve güzel enerjilerimi gönderiyorum. Nice mutlu güzel bayramlar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Selam arkadaşlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Biliyorum bayramları da özledik, sarılmayı da özledik ama koronaya dikkat edelim lütfen. Gerçekten sağlık kadar önemli bir şey yok. Ne bileyim, hepimizin bayramı güzel olur inşallah. Sağlıkla, mutlulukla kalın.
Herkese merhaba. Sevdiklerinizle güzel tatlı bir bayram olsun inşallah. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek dileğimle. Sevgiler. Tekrar iyi bayramlar.
Evet kıymetli dostlar, herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bize en başta sağlık getirsin, huzur getirsin. Kendi adıma söylüyorum, bütün müzisyen arkadaşlarım adına söylüyorum. Hayırlı, güzel, bereketli işler getirsin. Bodrum'dan sevgi ve selamlar. Bodrum demişken size minicik bir Bodrum şarkısıyla veda edeyim. Benim yerime de sev, bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişiyi savunan sevdayı.
Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz.
Evet.
Kurban bayramımız mübarek olsun.
Mübarek olsun efendim.
Tüm dualarımız kabul olsun inşallah.
Ailenizle, sevdiklerinizle inşallah güzel günlerin habercisi olsun bu bayram.
Aynen nice bayramlar görmek dileğiyle diyoruz.
Hadi.
Sen de
Canlarım benim, iyi bayramlar. Yolculuklardayız yine. Ama az önce bir trafik kazasına denk geldim. Çok üzüldüm. Ne olur emniyet kemerimizi takalım. Bu videoyu o nedenle atmak istedim. Hani dönüş trafiği olacak. Hiç kimse üzülmesin, mutsuz. Tekrar iyi bayramlar.
Koko gel. Bayram mesajı çekeceğiz. Gel hadi. Kalk. Ay. Oğlum gelsene. Neyse ben kendim söyleyeyim. Mutlu bayramlar, sağlıkla, keyifle, huzurla dolu nice bayramlara inşallah. Mua!
Herkese iyi bayramlar dileriz. İyi bayramlar. Bizim de bayram turnemiz şu an itibariyle başlamış durumda. İlk durağımız Çeşme. Bu gece Çeşme'de buluşmak dileğiyle Kime Ne'deyiz?